Otel çok güzel. Odam da harika. Ama sen emin misin Ömür? Yani burada sıkıntı olmak istemem.
Ne sıkıntısı Bahar?
Ne bileyim, eşinle aranızda bir gerginliğe sebep olmayayım.
Yok öyle bir şey. Ben İlyas'la gerekeni konuştum. O da zaten dedi ki, ben fevri bir karar verdim abimin vurulması üzerine. Yani senin anlayacağın pişman.
Sabah Yavuz biraz olay çıkardı. Gidemezsin, kalamazsın orada diye.
Aman Bahar, sen ne zaman Yavuz'u dinledin ki bugün dinleyeceksin?
Babam öldü ya. Beyim masaya oturdu. Bu aileyi ben yönetiyorum havaları falan. Hiç dinmiyor.
Bir şey diyecek olursa onu da İlyas'a söylerim, müdahale eder. Sen canını sıkma.
Hanım abla, valizlerini odaya yerleştirdik.
Sağ ol Orhan. Ömür sana da bir oda ayarlamış. Sen de burada kalacaksın benimle.
Geçici olarak herhalde hanım abla. Ben arkadaşlara söyledim. Bu civarda bir ev bakarım kendime.
Sen Bahar'ın yanından ayrılmıyorsun Orhan. Önce İlyas'a sonra sana emanet.
Sen öyle diyorsan müsaadenizle.
Hızır abin iyi mi?
İyi. İyi. Bizim kendi içimizde gerginliklerimiz var.
Benle mi ilgili?
Alparslan'la ilgili.
Haşmet abi de tavırlıymış bu konuyla ilgili biraz galiba.
Öyle. Ben de buradan onun yanına gitmeyi düşünüyorum. Hem şu sakladığınız yeğenimle de biraz vakit geçiririm. Bakalım kanımız uyuşacak mı?
Kanınız aynı. Niye uyuşmasın?
Kız halaya çeker diyorsun yani.
Tam olarak öyle değil aslında. Biraz Behzat gibi düşün.
Yok canım.
2 dakika konuş anlarsın.
Kanka ucuz atlatmışsın diyeceğim ama pek de ucuz değil yani. Her gün gözünün önünde. Vallahi Ömür müebbeti yapıştırmış yani.
Ne olacak, ne olacak? He? Benim gizli saklım mı var? Ben neyi saklamış olabilirim ki karımdan gidip de yetiştirsin?
Aferin İlyas. Karından hiçbir şey saklama. Bak Haşmet'e. Bir şey saklamaya kalktı. Tokat yedi. Hakaret işitti. Gül gibi yuvası dağıldı gitti.
Hakikaten Tipi abi o konu ne olacak?
Hızır gelsin konuşacağım.
Abimle ne alakası var abi konunun? Aile meselesi. Bence bu problemi kesinlikle kendi içlerinde çözmeleri lazım.
Biz çekirdek miyiz İlyas? Biz büyük bir aileyiz. Hep beraber konuşacağız, hep beraber çözeceğiz.
Vallahi bu aralar abim kendi ailesiyle alakalı problemleri biraz sert çözüyor. Yani yerinizde olsam abimi bu konulara karıştırmam.
Alparslan'ı kovmasını diyor.
Ha, bak o konuda çok büyük bir yanlış yaptı. Onu ayrıca konuşacağım. Alpaslan gibi bir adamdan vazgeçemezsin.
Geçti geçti. Gözümde gördüm.
Vallahi abimin demesine bakarsan Alpaslan yine arkasında derinciler, istihbaratlar bildiğini okur. Yani abim öyle diyor. Hani bizden kopması onda bir şey değiştirmez gibi konuştu.
Haşmet her zamanki gibi boş konuşmuş. O Alpaslan'ın biraz daha üzerine gidin. Gelip masada hepinizi indirmezse ben de bir şey bilmiyorum.
Hepinizi derken sen niye yoksun o vurulacaklar kadrosunda?
Ya beni vurmaz diye demedim. Hani çelik yeleğim var ya, o bakımdan diyorum.
İyi. İnşallah alnında da bir tane platin vardır abi. Alpaslan bu. Genelde oraya çakıyor.
Geçen gün Celal'i vurdu kalbimden. O konuda rahatım adaş.
Afiyet olsun.
Bir şey konuşuyorduk enişte.
Sizi dinlemeyi çok isterdim Ömürcüğüm ama daha önemli bir durum var. Dayıyı evden kovmuşlar. Ya Bahar senin yakın arkadaşın diye böyle rahat konuşuyorum. Adamı aç susuz bırakmışlar. Evi terk et demişler.
Yok canım, olur mu öyle şey?
Ha, ben de öyle söyledim Hatice'me. Olur mu öyle şey dedim. Yani teyze kovsa Ceylan yenge kovmaz dedim. O da kovdu dedi. Yani anlaşılan belli ki dayı uzun süre burada yaşayacak.
Dediğin gibi evde işler biraz karışıkmış galiba Ömürcüğüm. Ben seni daha fazla tutmayayım. Her şey için teşekkür ederim.
Her zamanki şeyler çözülür. Ben Didem'in yanına uğrayıp oradan eve geçeyim. Haberleşiriz.
Dur ben de seni geçireyim.
Enişte, niye başkalarının yanında aile sırlarımızı anlatıyorsun?
Hı. Dayı birazdan bavulu elinde buraya gelecek. Bunun nesi sır?
Hanım abla, geçici bir süre buradayız. Bir yer bak demiştin. Çocuklar çok güzel villalar bulmuş. Bir gidip bakayım mı?
Şimdilik vazgeçtim Orhan. Hızır da burada kalıyormuş.
Hanım abla, sen yine aynı şeyi yapmayı düşünmüyorsun değil mi?
Aynı şeyi düşünmüyorum Orhan. Ben eşyalarımı yerleştireyim, sonra konuşuruz.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.